Toplama eşittir çıkarma. Bunların arasında kesinlikle bir öncelik sorunu yok. Öncelik sorunu yok. Çünkü biz artıları, yani toplanacak şeyleri alacak olarak görelim. Eksileri de borç olarak görelim. İster önce alacakları hesap et, sonra borçları hesap et. Yine aynı değere ulaşacaksın. Ya da önce istersen borçları hesap et, sonra alacakları hesap et. Yine ne olacaktır? Aynı değere ulaşacaksın. Yani toplamayla çıkarma arasında herhangi bir fark yok. Şimdi bu işlemlerde şunlar önemli. Yani işaretlerin çarpımı. Mesela artı ile artının çarpımı, artı ile eksinin çarpımı. Sonra eksi ile artının çarpımı ve eksi ile eksinin çarpımı. Bir de bunların bölmelerini düşünelim. Şimdi bakıldığında arkadaşlar bu önemli. Bunda karışıklık olmaması lazım. İşaretler aynıysa iyi bir durum. Yani aynıysa her zaman sonuç pozitif. Farklıysa farklılık hani zıtlığı meydana getirir ve her zaman sonuç negatif bir şey olmalı. Ya da şunu şöyle akılda tutalım. İlkokuldan beri hocalarımızın bize kattığı bir şey. Artılara dost, eksilere de düşman diyelim. Böyle bir benzetme yapalım. Şimdi bunu çok düz bir mantıkla düşünerekten hareket edelim. Artılar dost. Dostumun dostu, yani sevdiğim adamın sevdiği adam, yani dostumun dostu benim için nedir arkadaşlar düz mantıkta? Dosttur. Yani artı ile artının çarpımı ne olacaktır? Artı olacaktır. Çarpması için ne diyorsan bölmesi için de aynısı. Sonuç değişmiyor. Dostumun düşmanı. Bakın dostumun sevmediği adam düşman. Benim için hani düz mantık nedir? Düşmandır. Bölmede de de değişmiyor. Düşmanımın dostu. Yani benim haz etmediğim bir adamın sevdiği bir adam. Düz mantıkta benim de düşmanım olarak kabul edelim. Burada da aynı mantık olacak. Düşmanımın düşmanı. Düşman gördüğüm kişinin düşmanı benim için ne olacaktır arkadaşlar? Dost olacaktır. Bölmede de değişmiyor. Bakın dikkat edin. İşaretler aynıysa, yani aynı şeyleri çarpıyorsan, iki aynı görüş varsa pozitif bir kuvvet çıkacak. Pozitif bir görüş çıkacak. Yani sonuç artı olacak. İkisi negatif bile düşünüyorsa görüşleri aynı olduğundan dolayı sonuç ne olacak? Pozitif olacak. Ama zıt iki adamı yan yana getiriyorsan bir hep çekişme olacağından dolayı sonuç negatifliğe gidecektir. Burada da aynı şekilde olacak. Çarpma için ne söylüyorsak arkadaşlar, bölme için de aynılarını söyleyeceğiz. Şimdi örneklerimize bakalım. Mesela on bölü eksi iki, eksi yirmi bölü beş, eksi yirmi beş bölü eksi beş.
Eksi eksi on, eksi artı beş olsun. Ya da artı eksi on iki olsun. Ya da artı artı sekiz olsun. Şimdi arkadaşlar işlem bölme. Önce sayıları bölelim. İşareti en sona bırakalım. onu ikiye böldüğümüzde ne çıkacaktır? beş çıkacaktır. on nasıl bir işareti var? Görünmez bir artısı var. Artıyı eksiye böldüğümüzde zıt olunca ne oluyordu arkadaşlar sonuç? Eksi oluyordu. Ya da dostumun düşmanı benim neyimdi? Düşmanımdı. Eksi yirmi bölü beş dediğinde önce sayıları bölelim. yirmiyi beşe böldüğümüzde ne olacak? dört olacak. Burada görünmez artısı var bu beşin. Eksi ile artının bölümü ne yapacaktır zıt olduğundan dolayı arkadaşlar? Eksi dört yapacaktır. Burada da önce sayıları bölelim. yirmi beşi beşe böldüğümüzde ne çıkacak? beş çıkacak ama eksi ile eksiyi böldüğümüzde aynı işaretlerse sonuç ne oluyordu arkadaşlar? Pozitif oluyordu. Şimdi eğer böyle bir şey varsa, yani bir parantez içinde sayı ve dışında bir e, işaret varsa, iki işaret yan yana gelmişse arkadaşlar arada her zaman çarpma işlemi vardır. Böyle durumlarda arada her zaman çarpma işlemi vardır. Yani sen eksi eksi on diyorsan bu eksi ile eksi çarpım halindedir. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Aynı olunca ne oluyordu? Artı oluyordu. Yani benim sonuç olarak ne söylemem lazım? Artı onu söylemem lazım. Burada da eksi ile artı çarpım durumunda zıt olduklarından dolayı çarpımları nedir arkadaşlar? Eksidir. Yani bu ne çıkacak? Eksi beş çıkacak. Bakın yine zıt. Yine çarpımları ne yapacak? Eksi yapacak. Ama burada ikisi de artı olduğundan dolayı çarptığınızda ne olacaktır arkadaşlar? Artı sekiz yapacaktır. Yani iki işaret yan yanaysa onların arasında bir çarpma işlemi mevcuttur diyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela düz toplamalara bakalım. Toplama çıkarmalara bakalım. Artı yirmi beş, eksi sekiz, artı on, eksi iki, artı beş, eksi sekiz. Soru işareti. Bu işlemin sonucuna bakıldığında, şimdi dikkat edin, arada hiç parantez yok ya da hiç çarpma bölme yok. Sadece toplama ve çıkarmalar varsa bunların arasında zaten bir öncelik sıkıntısı olmuyordu. Artılara alacak gözüyle bakacağız, eksilere borç gözüyle bakacağız. Önce isterseniz alacaklarımızı hesaplayalım. Bakın artı yirmi beş var, yani bir yirmi beş alacağımız var. Başka bir artı, burada bir artı on var. Ettin otuz beş alacak. Bir beş de burada var. Alacaklardan arkadaşlar kaç tane alacak etmiş oldu? Artı kırk, yani kırk tane alacak etmiş oldu. Şimdi eksilere bakalım. Bakın benim bir sekiz borcum var. Borcu simgeliyor bu eksi. sekiz borç. iki borç da burada. Eksi sekiz, eksi iki. Ne yapmış oluyor yani arkadaşlar? İşlem olarak şuraya yazarsak Bunlara da bakarsak eksi sekiz ile eksi iki ne yapacaktır? Borç gözüyle bakın. sekiz borç, iki borç da on tane borç olacak. Ama borç dediğiniz işaret ne olacaktır arkadaşlar? Eksi olacaktır. Yani borçların toplanmış hali. Ben gidip de mesela sekiz artı iki dersem ne olacak tabii ki? Artı artı olduğundan dolayı sekiz alacak, iki alacak da sonuç artı on yapacaktır. Ama gidip de eksi sekiz artı iki dersem ne olur arkadaşlar? sekiz borç, ikisini öde. sekiz borçtan ikisini düş. Kaç borç kalacaktır? altı borç kalacaktır. Borç dediğin için işareti ne olacaktır? Eksi olacaktır. Ya da sekiz eksi iki dersem bunun önünde artı var. sekiz alacak var. iki borca gitti, düştü. O zaman benim kaç alacağım kaldı? altı alacağım kaldı içinde. Ben bunun işaretine ne diyeceğim? Artı diyeceğim. O mantıktan yola çıkarsak o zaman önce eksi sekiz sonra eksi iki. sekiz borç, iki borç daha. Benim şu an bir on borcum var. Bir sekiz borç da burada var arkadaşlar. Benim kaç borcum varmış? on sekiz tane borcum varmış. Sonuç olarak kırk alacağım vardı. on sekizi borca gittiyse kırktan on sekizi çıkardığımda yirmi iki alacak mı var, borç mu var? Tabii ki alacaklar fazla olduğu için sonuç ne olacaktır? Artı yirmi iki olacaktır. Bu örneğe bakalım arkadaşlar hemen. Yine isterseniz önce artıları toplayalım, alacakları toplayalım. Burada bir artı otuz var. Burada artı beş var. Ne yapar? otuz beş yapar. sekiz daha. Yani şöyle bir kırk üç alacağı not edelim. Borçlara bakalım. kırk borç, üç borç da burada. Benim kırk üç tane borcum yapmış oldu. Yani önünde nesi olacak? Eksisi olacak. kırk üç alacağınız var, kırk üç borcunuz var. Sonuç olarak ne var arkadaşlar? Ne alacak var ne de borç var. Bunlar birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. Sonuç kaç çıkacaktır arkadaşlar? sıfır çıkacaktır. Şimdi mesela araya çarpmalar girse. Şimdi burada artılara, eksilere direkt alacak gözüyle bakamıyorum. Çünkü işlem öncelikleri eğer çarpma falan işin içine girmişse kesinlikle önce çarpmaları yapacaksın. Yani mesela şurada eksi iki artı iki işte iki borçtur iki alacaktır deyip burada götürme yapamıyorsun. Senin önce kesinlikle çarpma gördüğün için bakın noktalardan dolayı şunları ayırman kesinlikle gerekiyor. Yani bu eksi iki ile artı iki birbirine getirtmeyeceksin. Önce onları işleme kesinlikle tabi tutmayacaksın. Önce çarpmaları yapacaksın. beş kere iki on, Alacak verecek hesabı yok yani burada. Eksi ile eksinin çarpımı aynı işaret olduğundan ne olacak? Artı on olacak. Burada da iki kere bir iki, artı ile eksinin çarpımından ne olacaktır? Zıt oldukları için eksi iki olacaktır. Buralarda bakın dikkat edin, çarpma falan yok. Bunları aynen yazacağım. Artı sekiz, bir de ne var? Eksi yedi var. Şimdi arkadaşlar süreçte hiç çarpma falan kalmadığı için artık olay tamamen alacak verecek olayına dönmüştür. Yani çarpmayı çıkardıktan sonra işin içinden tamamen alacak verecek olayı. Bakıyorum on alacak burada, sekiz alacak burada. Yani benim bir on sekiz alacağım var. iki borç, yedi borç da benim dokuz tane de borcum var. on sekiz alacaktan dokuzu düşerse kaç tane alacak kalacak arkadaşlar? dokuz tane alacak kalacaktır. Peki şöyle bir örneğe ne diyeceğiz? Şimdi benim gözüm önce neyi görecekti? Demin çarpma vardı, çarpmayı görecekti. Burada da bölme var. Bölmeyi görecek. Yani sen bak burada direkt beş borcum var, işte üç alacağım var. Bunları önce hesaplayayım vesaire ya da bu üç ile ikiyi önce bir çıkarayım vesaire diyemezsin. Önce neleri halletmen lazım? Bölme varsa bölme, çarpma varsa çarpma. Burada bölmeler varsa şöyle bölmenin olduğu kişileri bir grup içerisine alacaksın. Yani bunu da grup içine alacaksın. Gidip bununla bunu işleme tabi tutmayacaksın. Bununla bunu işleme kesinlikle tabi tutmayacaksın. Önce bölmeleri yapacağız. onu beşe bölersek ne olur? iki olur. Artının eksiye bölümü zıt işaret olduğu için ne olur? Eksi iki olur. Bakın artı üçe hiç dokunmuyorum. Aynen yazıyorum. Buraya geçtim. iki bölü iki bir. Eksinin eksiye bölümü ne olacaktır? Artı bir olacak. Bir de burada ne var? Artı iki var. Şimdi bölmelerden kurtulduktan sonra iş tamamen alacak vereceğe döndü. Çünkü çarpma ya da bölme kalmadı. Şimdi bakalım. Önce borçları hesaplayabiliriz. Sıkıntı yok. iki borç burada. Başka da borç yok. iki borcu not ettim. Alacaklara bakıyorum. üç alacak. Bir tane de burada etti dört. iki de burada etti. altı alacak. Önünde ne olacak? Artı olacak. E şimdi senin altı tane alacağın var. iki tane borcun var. E iki tane düşeceksin o zaman. dört tane ne kalacak arkadaşlar? Alacak kalacaktır. Yani burada işin içine bölme çarpma girmiyorsa direkt alacak verecek hesabı. Giriyorsa önce çarpma bölme yapılacak. Ondan sonra olay yine alacak verecek hesabıyla toplama çıkarma olarak bitirilecektir. Bu örneğe bakalım arkadaşlar.
Şimdi işlem önceliği parantezde dedik de zaten bütün ifade parantezde vermiş ama parantezin içinde de iki tane ayrı parantez var. O zaman o iki ayrı parantezi ayrı ayrı yapacağız. Ve bakın dikkat edin, bir de parantezin, yani en dış parantezin dışında bir eksi var. Ona en son bakalım. Yani şu an gidip de şöyle bir dağıtma işlemi falan kesinlikle yapmayınız. Önce içeriği bir hallediniz. İçeriden ne geliyorsa en son o eksiği dağıtınız. Şimdi öncelikle ben şu paranteze bakacağım ve bu paranteze bakacağım. Fark etmiyor. Parantezlerin içlerinde de benim göreceğim şey, eğer bölme çarpma varsa onları önce göreceğim. Toplama çıkarma sadece varsa alacak verecek hesabı yapacağım ama burada hemen gözüme benim ne çarpıyor arkadaşlar? Bölme çarpıyor. Yani senin gidip artı beş eksi beşten bunlar birbirini götürür deme şansın kesinlikle yok. Önce bölmeyi yapacağız. Şöyle eksisini yazıyorum aynen. yüzü beşe böleceksin yirmi. Eksinin artıya bölümünden ne olacaktır? Eksi yirmi olacaktır. Bir de burada ne var? Eksi beş var. Şöyle parantezini kapatıyorum. Eksiyi aynen koyuyorum. E, şu, tabii ki bunun parantezini arkadaşlar şu şekilde kapatalım. Şimdi diğer parantezi açtım. Burada da gözüm ilk neyi görecek benim? Kesinlikle bölmeyi görecek. yirmiyi ikiye böleceğim on. yirmi artı bir sayı sonuçta, burada görünmez artı var. Artıyı da eksiye bölersem ne diyeceğim? Eksi on diyeceğim. Bir de yanında ne var ama? Artı üçü var. İşlemi şu şekilde indirgemiş olduk. Bakın dikkat edin, içeride çarpma vesaire bölme kalmamış oldu. Şimdi bu parantezden ne gelmiş oldu arkadaşlar? Şöyle açalım parantezini. yirmi borç bir de beş borç. Yani yirmi beş tane borç. Yani eksi yirmi eksi beş ne yapacak? Eksi yirmi beş yapacak. Şu eksiyi aynen yazıyorum. Bir daha parantez açıyorum. on borç üç alacak. on borç üçünü düş o zaman. Kaç tane borç kalacak? yedi tane borç kalacak. Şimdi bu eksiyi en sonda atacağız. Devam edelim işleme. Ne olacak arkadaşlar? İki işaret yan yanaysa arasındaki işlem neydi? Çarpmaydı. Eksi eksi ne yapacak? Aynı olduğundan dolayı artı yapacak. Yani şunu artık parantezde yazmanın bir manası yok. Eksi yirmi beştir sonuçta. Eksi eksi ne yapacak? Artı. Burası da yedidir. Şimdi o zaman devam ediyoruz. Halen şu eksiği dağıtmıyoruz arkadaşlar. Eksi yirmi beş. yirmi beş tane borç. yedisi alacak. Düş. Kaç tane borç kalacak? on sekiz tane borç kalacak. Bakın dikkat edin. Borç dediğim için işaretin olacak. Eksi olacak. En son, en son iki işaret yan yana kalacak. Artık eksiği dağıtıyorum. Birbirine dağılırsa artı olacak. Sonuçta ne çıkacaktır arkadaşlar? Artı on sekiz çıkmış olacaktır. Tahtadaki işlem örneklerine devam edelim arkadaşlar. Şu işleme bakıyoruz. Bakın benim gözüm öncelikle parantezi görecek. Parantezlere de bakarsam arkadaşlar, parantezde burada ne var? Bölme, çıkarma, toplama. Benim hemen bölmeyi kutucuk içerisine almam gerekiyor.
Ne olacak buranın parantez sonucu? yirmi sekizi yediye böleceğim dört. Sonuçta bu artı yirmi sekiz, bu da eksi yedi olduğundan dolayı artının eksiye bölümü zıt işaretler olduğundan dolayı eksi dört olacak. Burada bir de ne var? Artı beş var. Bu parantez için içi böyle bir dursun. Şöyle geri kalan ifadeyi yazıyorum. Sonuçta arkadaşlar bu parantezde de şu işaret ne halinde? Çarpım halinde. Eksi ile eksi çarpılırsa ne olur? Artı olur. Yani burada da bir ne gelecek bana? Artı otuz altı gelecek. Son olarak burada da bir çarpma var. Bunun da kendi arasında yapılması lazım. dört kere bir dört, artı ile eksinin çarpımı ne olacaktır? Eksi dört olacaktır. Devam edelim. Şu eksi dört ile artı otuz altıya dokunmayalım. Şu parantezi bitirelim artık. Eksi dört, dört tane borç beş alacak. Yani beş alacaktan dördü borca giderse ne kalacaktır? Bir tane alacak kalacaktır. Devam ediyoruz. Artı ile artı ne halinde olur? İki işaret parantezde yan yanaysa çarpım halindeydi. Artı ile artının çarpımı ne olacaktı? Artı olacaktı. Yani eksi dört artı otuz altı artı bir. Önce alacakları toplayalım. otuz altı alacak. Bir tane de bir alacak var. Yani otuz yedi tane alacak var. E dört de borç var arkadaşlar. Yani bunu ters de yazabilirsin. Çıkardığında ne olacaktır o borçları? otuz üç tane e, alacak kalacaktır. Yani buradan bir tane not çıkarabiliriz. Nedir o? Sen otuz altı eksi dört diyebileceğin gibi eksi dört artı otuz altı da diyebiliyorsun. Çünkü otuz altının işareti zaten artıdır. dördün işareti zaten eksidir. Bunu ters yazdığında da eksi dört artı otuz altı dediğinde de yine aynı şeyi ne yapmış oluyor arkadaşlar? İfade etmiş oluyor. İkinci örneğimize bakalım. Yine gözüm önce bölmeleri, çarpmaları görecek. Şurada hemen iki işaret yan yana ise çarpma olduğunu göreceğim. Hemen bu eksi eksi dağılacak, yani o artı olacak. Hemen gözüm şu çarpmayı görecek. Yani gidip bu eksi bir ile eksi sekizi birbirine değdirmiyorum. Çünkü burada da neyi göreceğim ben? Bölmeyi göreceğim. Ne oluyor o zaman? sekiz artı iki. Ne oldu arkadaşlar burayı yaparsam? Artı ile eksinin çarpımından eksi, on ile birin çarpımından on gelecek. Sonra sekizi dörde böleceğim iki. Eksi ile eksinin bölümünden ne olacak? Artı iki olacak. Önce alacakları toplayalım. Bu artı sonuçta. sekiz alacak, iki alacak da on. iki alacak da ne olacak? on iki alacak, alacak olacak ve eksi de on. Yani on borç gittiğinde ne kalacaktır arkadaşlar? Sonuç iki olarak çıkacaktır. Mesela şu dağıtma olaylarına da bakalım. Eksi eksi iki x artı üç y ya da Eksi, eksi x eksi y ya da eksi iki z eksi x gibi. Dağıtma nasıl yapılır arkadaşlar? O işaret sonuçta bu parantezler ne halinde? Çarpma halinde. Ve ne kadar terim varsa hepsine dağıtmak zorundasın. Yani hepsiyle çarpmak zorundasın. Önce şu ifadeyi dağıtacaksın. Sonra da bu ifadeyi dağıtacaksın. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapacaktır arkadaşlar? Aynı işaret olduğu için artı iki x olacaktır. Artı yazmaya gerek yok. İkinci ifadeyi dağıtırsam eksi ile artının çarpımından eksi ne olacaktır arkadaşlar? üç y olacaktır. Yani sonuç iki x eksi üç y çıkacaktır. Diğer ifade eksi hem buna dağılacak hem de buna dağılacak. Eksi ile eksinin çarpımından artı x, eksi ile eksinin çarpımından ne olacak? Artı y olacak. Buradan da eksiyi hem buna dağıtacağız hem de buna dağıtacağız. Eksi ile iki z çarpılırsa ne olur? Eksi iki z olur. Eksi ile eksinin çarpımından da ne olacaktır arkadaşlar? Artı x olacaktır. Peki siz bunu ters çevirip yazamaz mısınız? Demin not yazmıştık. Eksi iki z artı x diyebildiğin gibi x'i başa alıp artı olarak eksi iki z'yi de sona alabilirsiniz.